C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in terör örgütü P K K ile olan ilişkisi gizli saklı bir konu değildi. Dahası kendisi de aşikar söylemleriyle bunu ortaya koyuyordu zaten. Ahmet Özer, C H P ile DEM Parti'nin kent uzlaşısı dedikleri ittifakın meyvesi. Kent uzlaşısı dedikleri malum Kandil uzlaşısı. Bunu da bilmeyen yok. Kandil'in ve DEM'in açıklamaları da yine ortada. Ekrem İmamoğlu, kent uzlaşısı birlikteliğinin baş aktörlerinden biri. Ahmet Özer'i bulup getirip Esenyurt'tan aday yapan da İmamoğlu'dur. Ahmet Özer de bunu gizlemiyor zaten. Beni İmamoğlu C H P'ye davet etti diyor. İmamoğlu Ahmet Özer'i nereden tanır, irtibatı nedir bilmiyoruz. Belki de biri yahut birileri talimat niteliğinde bir tavsiyeyle İmamoğlu'nu icbar etmiştir. Neyse. Ahmet Özer gözaltına alındıktan sonra kamuoyuyla paylaşılan bilgi notu çok özentisiz hazırlanmıştı. Bu nedenle oradaki bir kısım ifadeler cımbızlanıp tezvirata dönüştürüldü. Aslında Ahmet Özer'in on yıldır dinlendiği yok. iki bin yirmi üç yılında radara takılıyor ve teknik takibe alınıyor. H T S kayıtları istenince on yıllık bir doküman geliyor, usulden yani. Biz şimdi asıl konuya gelelim, yani Ahmet Özer'in neyle suçlandığına. Özer, terör örgütü yöneticilerinden Kongra Gel Eş Başkanı ve aynı zamanda K C K Yürütme Konseyi üyesi Remzi Kartal'la tam on dört kez görüşmüş. Remzi Kartal, kırmızı bültenle aranan bir terörist bu arada. Onun dışında da yüzlerce terör irtibatlı isimle görüşmüş. Esenyurt Belediyesi'nde şüpheli hesap hareketleri var. P K K sempatizanı sözde sanatçılara belediye kasasından konserler verdirilmiş. Dahası konser veren bu isimlere ödenen astronomik paralar söz konusu. Belediyeye personel olarak alınan iltisaklılar da cabası. Teknik ve fiziki takibe takılan sıkıntılı işler var. Dosyası hayli kabarık anlayacağınız. Bu satırları yazarken Ahmet Özer sadece gözaltındaydı. Tutuklanırsa belediyeye kayyum atanacak. Gelelim tepkilere. İlk tepki İmamoğlu'ndan geldi. Sonra Özgür Karabat'tan. Hani şu İ E T T otobüslerinin bakım onarım işlerinden tanıdığınız ve İmamoğlu'nun C H P genel saymanlığına getirdiği Karabat.
Genel Başkan Özgür Özel de tepki verdi. C H P'nin baro başkanı İbrahim Kaboğlu da. Hepsi de demokrasi, özgürlük, seçilmişlik falan laflarının arkasına saklanıp esip gürledi. Ama hiçbirinin gündeminde Ahmet Özer ve P K K irtibatı iddiasına ilişkin bir değerlendirme yoktu. Az daha unutuyordum. DEM Parti C H P'den daha sert bir tepki ortaya koydu, doğal olarak.